Stars oynuyorum. Bugün Brawl Stars'ta kasabildiğimiz kadar kupa kasacağız. Arkadaşlar ve birinci olamazsak Poco'yla falan tek hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. Çok kötü. O kadar kötü. Neyse, biz başlayalım. Ben biraz pusacağım diyorum da. 8 bit oradan ateş ediyor. Alırız ya. Yes, aldık da oğlum. Çok az canım kaldı. Ben burada biraz pusayım. Aha. 4 yüklü. Arkadaşlar, ben burada pusuyorum. Onlar birbirini öldürsünler, en son ben onlara. Hani pusuyordun lan? Arkadaşlar, korkuyorum. Kazandık. En destansı bir şey gelmedi ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar, Edgar alıyorum. 641 kupa. En yüksek, en çok kupa Edgar. 641 kupa. Hesaplaşma. Oğlum, Cordelius var. Biz öldük. Yanımda Buzz doğdu. <laughs> Bana hiç ateş etmedi. Oğlum, Buzz niye herkes? Frank, ben şimdi seni var ya. Gel lan buraya. Hop. Hop, aldık. Edgar'la bence biz birinci oluruz. Bo'nun atışları tutmadı. Yok, ben bu Edgar'ı yeremem. Ultiyle hiper şarj. Bunu sona saklayacağım aga. Hesaplaşma olunca dört börek edeceğim onları.
Hadi lan bir kişi de ölsün. Acaba pusuyor mu orada? Şimdi ananı lacivert. Ama siz birbirinizi öldürün. Siz birbirinizi bir öldürün. Çok sıkıntılı ya. Pearl bana oha hayvan. Arkadaşlar 577 canla kazandık. Süper Ender, Süper Ender. Bakalım altın. Arkadaşlar şimdi Fang'le oynayacağım. Yine arkadaşlar Fang bana göre çok kötü bir karakter. O zaman ben niye bunu aldım? Arkadaşlar kesin kaybedeceğim. Neyse atalım. Biraz yük kasalım bari ya. Zaten şey güçsüzüz. Oğlum ben aksesuarımı niye harcadım? Neyse 8 saniye sonra geliyor. Aga biz ne yapmayız? Duvardan ateş edebilir miyim ben o adamı? Aksesuarımı kullanıyorum. Arkadaşlar öldüm. Mecbur. Ne yapacağımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Poco. Ya. Ya. Wow. Oğlum 30 kupa. <laughs> Bu ne? Neyse arkadaşlar yapmak zorundayız. Muhtemelen pusacağım.
Allah, Janet. Janet mı lan? Stu. Oğlum öldürüyoruz ha adamı. Kim bana kötü bir karakter diyorlar? Kim bana kötüyüm diyorlar? Kimsin lan? Adam. Aa! Adam korktu diyeceğim de. Oğlum öleceğiz. Bir daha Poco ile girmek zorunda kalacağım. Camımı doldurayım arkadaşlar. Hop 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 hop. Öldü. Ah! Arkadaşlar ikinci olsak sayılmıyor. İkinci olsak sayalım. Gizemli. Oo, Miko. Arkadaşlar Miko çıktı. Ciddi. Arkadaşlar ama yine şeyle oynamak zorunda kaldım. Destansı. Arkadaşlar yine Poco ile oynamak zor. Arkadaşlar Miko ile oynayabilir miyim? Lütfen, hayatımda ilk defa oynuyorum. Miko ile oynayayım.